Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle KovboyCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızda Yusuf Emir Sevinç'ten havalara ateş ediyor.
Aynen öyle.
Aynen canlar. Şimdi öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden Yusuf Emir kaç like bekliyoruz?
3000 like.
Aynen öyle. 3000 like üstüne canlar. Yeni bir bölüm yayında olacak. Eğer 3000 like gelmezse yeni bölüm yayında yok. Haberiniz olsun. Lafı uzatmayalım. Hadi Cowboy Craft'ımızın yeni bölümüne geçelim. Şimdi canlar, geçen bölüm bir güzel tren soygunu yapmıştık ve demişsiniz ki abi tren soygunu güzel oluyor. Bence banka soygunu da yap. Ama şimdi şöyle bir şey var. Banka soygunu yaptığımız zaman büyük ihtimalle aranmaya başlayacağız. Çünkü trenin orada kimseler yoktu. Banka bir şehrin içinde.
Ya aynen öyle.
E şimdi bankayı soymamız için biraz daha böyle şerif merif mevzuları çıkacağı için bizim kendi kasabamıza bir adet şerif yeri yapmamız gerekiyor. Bir bakıma güvenlik merkezi gibi bir şey düşünebiliriz.
Aa.
Şimdi bu bölüm biraz onunla uğraşacağız. Şimdi şerif yeri için ben öncelikle kendime biraz şablon ayarladım. Şimdi şerif yeri nereye açalım? Bir bakalım.
Şura.
Şuradaki boş arazi çok güzel olur. Ahırın hemen yanı. Tabii bir bölüm yine dekorasyon bölümü olacak. O zaten belli çünkü yollar mollar şehir merkezi yapacağız. Şimdi Yusuf Emir, bize gerekenler. Öncelikle bizim ne ağaçları görebildik buralarda? Hiç böyle değişik ağaçlar görebildik mi?
Yani çok göremedim.
Yoksa hepsi normal standart Minecraft ağacı mı?
Hepsi biraz standart Minecraft ağacı gibi.
Evet ya. Güzel bir ağaç yok canlar. O zaman bir şey deneyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Yellow yazdığım zaman. He, öncelikle bir tent yapacağız. Şunlar olacak şerif yeri için. Herhangi bir sarı odun yok. O zaman ne yapalım? Oyundaki şu oak wood'ları. Yusuf senin odun toplaman gerekebilir.
O zaman hemen. Ha?
Ama önce bir sabah olsun. Önce bir sabah olsun. <laughs> Gece olmuş. Şimdi şuradan canlar benim almam gereken birkaç tane blok var. Bunlar neler? Öncelikle şerif yerinde böyle biraz metal barlar olacak. Onun için bir yer bulmam gerekiyor. Şurada güzel bir şey çıkar mı acaba? Sen odun topla Yusuf Emir bize.
Tabii efendim.
Burada güzel şeyler yok ya. Aslında bayağı bir şey vardı. Aradığım şeyi göremedim henüz. Aslında bulmuş olabilirim. Aynen. Aa, yetmedi. Ne eksik? Mavi boya eksik. Şakasın. Nasıl 64 tane lapis var ya. Sen gel bakayım. Hop. Heh, bayağı doldu. <laughs> Yalnız düşündüğümden fazla doldu. Adı neydi bunun? Banister. Hemen şuraya Banister yazarsak. Canlar bundan şöyle biraz alalım. Kaç tane? 14 tane yeter. Kapısı belli, yurdu belli. Tamam. Şimdi şuradan bir kapı yapalım önce. Hop. Farklı kapılar var mı? Bir bakayım.
Bence vardır.
Var da. Aslında güzel kapılar var. Dur bir güzel kapı çakacağım ben buradan, dur.
Buyurun.
Şerif'in kapısına canlar şöyle karanlık bir kapıdan da alacağız içeri. Tek kapılı olacak. Hop. Aha.
Dalacağız falan yalnız hayırdır ya.
Aman içeri almasınlar bizi de. Şeyde şerif almasın içeri. Oo, bu ayı da bayağı güçlüymüş ha, güzel. Oo, ayı pençesi çıktı. Paksel yapılıyor, güzel, üretiriz. Kardeşim seni ben bir şuradan sıksam. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi canlar temelleri bir atalım. Temelimiz şöyle olacak. Buraları zaman zaten kapatacağım ben. Siz biliyorsunuz beni. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam sayamadım. Büyük ihtimalle bir yerde eksik hata yaptım. Tekrar sayarım ben onu.
Şöyle bir genişliği olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olsun. 13 olsun. Şöyle. Aynen. İşte bunun merkezini kapatalım. Öncelikle şöyle yapacağım. Anam. Oha. Laga bak. Sen nereye gittin?
Kim nereye gitti? Hayır.
Sen bayağı uzaklara gittin galiba. Çünkü bir lag oldu böyle blok kırarken bende.
O benden kaynaklandığını düşünmüyorum.
Bence senden <laughs> kaynaklandı. Ben söyleyeyim de sana.
Bana ne?
Ha, bakayım. Tam düzeldi. Düzeldi. Bir sıkıntı yok. <laughs> Bir sıkıntı yok. Şimdi canlar bakın. Buralara az önce bir tane şey ürettim ya, siyah bir şey. Ondan koyacağım. Bak dur, nerede o? Aha burada banister. Bunu şöyle koyarsam bu bayağı bir güzel görüntü sağlayacaktır. Karanlık odun hiç bulabildin mi?
O ne demek?
Siyah odun işte.
Spruce mu?
Dark Oak.
Bakalım.
2, 3. Şimdi buradan 3 gittim.
Yok, burada spruce var.
Buradan 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Spruce da olur. Spruce da olur. Bence Spruce getir hatta. Spruce da getir Yusuf Emre. Güzel olur onlar. Bakalım. Buradan 2 blok boşluk kalmış. Buradan da bunu... Anam. Onun arkasını sıkırdım ben ya. Tamam. Canlar. Kapımız bu olacak. Şerif'in içeri girebileceğimiz yer burası. Zaten camlarımız var. Camlar şuradaydı. Hatta biraz cam alırsam güzel olur. Hatta belki büyük ihtimalle olacak şeyi söyleyeyim. Bir dahaki bölüm aranıyor ilanlarıyla bir banka soygunu yapabiliriz. Birkaç kişiyi içeri tıkarız.
Sarar.
Güzel olur, güzel. Şimdi evde spruce var mıymış? Varmış hem de bayağı.
Oğlum sen at mı aramıştın yarım saat? At, bir sürü at buldum da burada.
Orayı işaretlesene haritada.
Ve burada bir
Orayı sen işaretle. Lazım olur oğlum o atlar bana.
kamp yapmışlar. İlginç.
Oo, kesin işaretle. Orayı kesin işaretle bu arada.
Ama çok küçük.
Olsun olsun.
Waypoint.
İşaretle.
Tam biri bana vuruyor. Ya köpek!
O köpeklerden başımız şey olmayacak yani, dertten kurtulmayacak, ben söyleyeyim sana. Hadi sonuncu. Tamam bakalım. Oo, bir şey diyeyim mi? Paksel yapabilir miyim? Ah, bir tane daha ayı pençesi eksik. Ben hiç wand eklemiş miyim oyuna? Eklememişim. Çok güzel. Keşke eklemiş olsaydım ya. Tatlı olacaktı. Bu arada köy möy bulursan işaretli oraları. Hani bir bölüm gideceğiz çünkü gezeceğiz etrafı. O sen kaç tek odun topluyor?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12.
Bir şey diyeceğim. Vein Miner olmasa sen ne yapacaksın? Yani o kadar...
Ben değil, sen ne yapacaksın?
Yani seni beklemekten video 12 tane oğlum abartmışsın da yeter o, getir getir. Sen getir bence artık onu, yeterli oğlum o.
Geliyorum.
Gel gel.
Sonra ağlayacak bak. İki bölüm sonra diyecek ki yine odun bitti.
Yapı yapıyorum, ne yapalım?
Ha, bilmem.
Gerekiyor yani, gerekmese istemem, biliyorum beni. Şimdi bak buradan canlar. Öncelikle bir şuradan çıkacağım yukarı, bir dakika. Bu niye çıkamıyorum yukarı? Abi şaka mısın? İlla şöyle mi kırmam lazım? Bir dakika şöyle yap. Heh tamam, illa şu hareketi yapmamı istiyor oyun benden. 2 blok 2 blok, tamam şunu kır. Şunun tepesine bir tane daha koy. Tamam. Bakalım düşündüğüm gibi oluyor. Tamam, hayalimdeki gibi yapıyorum hiç olmazsa. Tık tık tık. Bir de buranın canlar şu kısmına şöyle yapacağım. Burayı kapatacağım. Bildiğiniz vahşi batıdaki bir şerif yeri gibi olacak yani. Güzel oldu ha. Tamam. Şimdi cam gerekiyor. Hemen bir cam alalım. Ya ben atımı niye kullanmıyorum arkadaş ya?
Gel bakayım. Hop.
Kardeşim et getiriyorum sana, et.
Aha şeker kamışı. Güzel.
Lan öyle artık be.
Getir getir. Şimdi bize 26 tane cam varmış da bu camlardan farklı bir şey yapılıyor mu? Böyle güzel bir cam. Çok değişik camlar var. Ama gel de ne kadar kullanabilirsin bunları. Yok ya, bildiğimiz klasik camdan devam bizim ya. Farklı şeylere hiç bulaşmaya gerek yok.
Bak bana baykuş saldırıyor. Şimdi ben bunu öldürmesem suç, öldürsem suç.
Öldür öldür, onlar işimize yarıyor, onların içinden çıkan parçalar ya. Oğlum etimiz yok, etimiz.
Fareler gidin.
Hop. Evet, ayı pençesi çıktı. Paksel üretebilirim artık.
Dık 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 dık.
Hatta canlar, ben şöyle bir gireyim içeri, bir paksel üreteyim. Şuradan hemen. O kadar yaptım yani, üretmek de hakkım olduğunu düşünüyorum. Kaç tane ayı kestim ben az önce ya. Gel bakayım. Canlar bu ne söyleyeyim? Bu hem kazma hem balta hem çapa. Hepsi ortaya karışık. Sen buraya getir, buraya. Şimdi hatta bunu buradan çıkarabilirim. Aa, buradan gir.
Ah.
Güzel. Şimdi bak şuraya.
Hepsini atmadım. Bunları attım.
Heh.
Hepsi biraz daha var bende. Hepsini atmadım.
Tamam, yeterli olur o bize ya. Hop. Şuradan ne kadar gitmişim? 2 blok boşluk bırakıp gitmişim. Zaten Şerif'in dış yeriyle ilgili işimiz yok bizim. Bizim Şerif'in içerisiyle işimiz var. Buralarda gezip tozmamız çok önemli değil. Bunu yaptım, onu yaptım. Tamam. Şimdi gel bir el at bakayım bana sen.
Şu etlere bir şey yapayım da.
Ha, sen bayağı bir et toplamış olman lazım, doğru. Bu arada canlar, hatta bana şunu demişsiniz. Abi köye şeyler gelecekti, köyler gelecekti, niye gelmedi diye. Canlar çünkü herhangi bir kalacak ya da bir meslek yeri daha yapmamıştık. Şimdi şerif yeri yapıyoruz. Şerif yeri açıldığı zaman artık şerif diyecek ki tamam kardeşim ben buraya gelirim. O geldikten sonra ufak tefek işlere devam edeceğiz. Şimdi burada normal oaklıklarımızı alalım. Hüseyin bunu şöyle yükselteceğiz. Bak şu camı var ya, camın bir blok daha üstüne kadar bu şekilde.
Tamam.
Sen onu yap.
Lan oğlum manyak mısın ya?
<laughs> Gelene bir tane kurşun. Hatta Yusuf Emre onlarla uğraşırken canlar ben şöyle bir şey yapayım. Burayı çok sevemedim. Çünkü burası biraz dar olmuş. Bunu bir tık daha öne alayım. Ne geliyor, ne geliyor Allah'ım ya. Tek kurşunu ölüyor. Bir de oradan bana dadaşıyor. Sanki bir halt yapabildiği var.
Bir zombi sesi mi duyuyorum?
Buranın üstünü kapatırken ben aşağıyı kapatmadım. Orayı ışıklandırmam lazım.
Her sezonda mı aynı şey olur be?
Her seferinde aynı alt oluyor yalnız. Burası tamam. Hatta burayı şöyle bir tık daha burayı... Aynen keşke kırmasaymışım bunu ya. Direkt buradan bu şekilde taşıyabilirmişim. Ne kadar? Buradan buraya 2 blok bırakmışım. Bu arada canlar balta daha hızlı kırıyor. Bir de şu köşeden yapacağım. Bir de şöyle yapalım.
Tamam.
Oldu. Bu kısım oldu. İçerisi oldu. Şimdi tabi burası bu kadar mı? Değil. Oğlum. Oğlum fare az da vurmuyor ya.
Bir de bir şeylerimizi çalıyor, çok kötü.
Evet çalıyor hırsız herif. Şimdi tabi şerif yeri bu kadar olmayacak canlar. Şimdi bir bekleyin. Daha dur bismillah. Sadece daha temelini attım ya.
Ya dursun ne zaman?
Çok komik. Gel gel.
Aa, ha, uyuyor musun? Et atıyorum ben de sana ya.
Ne?
Et atıyorum.
Olur. Hop. Şimdi o odunun renginde canlar. Bizim ne boyamız eksik? Lütfen yeşil eksik olmasın.
Buraya.
Şimdi bize canlar bak öncelikle bir tane şerif logosu lazım. Yani biz oraya geldiğimiz zaman bak burası şerif var burada, haberiniz olsun gibi bir ifade lazım. O hangisi olur buradakilerden? Bakıyorum da böyle güzel bir simge bulamadım ya. Aslında bir ton simge var. Savunma. Tamam, bunu alırım. Neyimiz eksik? Bu büyük ihtimal kilimiz eksik. Aynen.
Bir K kill var oğlum orada.
Ben de oha, o gölü bulmam bayağı iyi olmuş. At doldur. At doldur. Harbiden kilden dolayı üretemiyormuşum ha. Heh canlar bu kısım. Burayı bakayım, umarım yeter. Kaç tane lazım?
Ben fil öldürmeye gidiyorum.
Fil mi? Tamam olur. Hatta canlar etrafa biraz çadır koysam mı diye düşünmüyor da değilim. Şerif'in dekorasyonu birazdan yaparız ya. Hemen yapmamıza gerek yok. Şerif'in dekorasyonunu bir ara yaparız. Şu an sadece Şerif'in gelmesi için temel malzemelere bakıyorum burada. Heh tamam buldum. Şu. Bir bu lazım. Altı patlar yok ya fotoğrafların hiçbirinde. Altı patlar olsaydı direkt altı patlar koyacaktım Şerif'in olduğu yere. Aha işte bu. İki tane bundan. İki tane de bundan. Yeterli çoğu şeyi buldum. Tamam. Şimdi dur şeyi almadık. Şundan canlar. Bayağı bir banister üretmem gerekiyor. Heh. Bunların köşesi var mı bilmiyorum ama. Şu köpekleri gene öldürelim. Bunlar bizim başımıza dert açıyor. Ve tüfeğimin mermisi bitti. Mükemmel.
Ezik.
İyi, bu ikisi birleşiyormuş. Ben bunları birleşmiyor zannediyordum. Yusemir senden bir şey isteyeceğim. Senin kaktüs ya da benzeri bir şey toplaman gerekebilir ya.
Benzeri bir şey ne demek tam olarak?
Yani yeşil boyayı elde edebileceğimiz bir şey. O da tek kaktüsmüş.
Başlıyoruz.
Yani kaktüsü söyleyeyim ben sana. Tren soygunu yaptığımız yere doğru git. Orası çöldü zaten. Oradan rahat rahat yapabilirsin işini. Şimdi canlar şurada şöyle bir şey getirdim bakın. Hani bu olur ya böyle merdiven gibi. Şöyle göstereyim bak. Hatta bunu şöyle yapsam güzel gözükür mü? Aa, açıkta kalıyor. O zaman şöyle yapacağız. Şu kısmı şöyle kapatacağım. Oo, şahinler etrafta gezmeye başlamış. Bakayım bunu böyle yaparsam pazara benzedi bura be. Hiç öyle yapmayalım. Ben şey yaparım. Buraya merdiven döşeriz canlar şimdi. Aynen buraya merdiven döşemek en mantıklı. Bir çalışma masası yapalım. İçeride çalışma masası bulunsun. Şöyle bir merdiven aynen. Şöyle. Aynen. Hatta bunun şu altına bir tane de bundan koyalım. Yanına da şundan döşeyelim. Tabii içine ettim. Çaktırmayın.
Alışılmış artık.
Alışıldık şeyler bunlar artık ya. Hemen şuradan iki merdiven eksik kaldı. Ciddi misin ya? Şöyle yapsam bakayım nasıl gözüktü. Şey diyeyim mi? Burayı görmen gerekiyor harbiden ha geldiğin zaman. Bayağı güzel oldu. Hatta bu şerifin camını canlar bir tık daha büyütebilirim.
Sen attığım etleri aldın mı?
Aldım aldım onları. Tamam, bu kısım tamam. Şimdi bunun üstüne benim çıkmam lazım. Köpecik beni yakalayamayacaksın, kusura bakma. Neden canlar? Belki filmlerde görmüşsünüzdür. Bunun böyle tepesine şerif yazan bir yer olur. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 de koyuyorum. 1, 2, 3, 4 de koyuyorum. Burayı bir blok daha çıkarıyorum. Hatta bu kadar yeter. Şurayı da kıralım. Bakalım. Evet. Buraya şerif yazmam gerekiyor ama.
Ah.
Oğlum. Tamam.
Al arkana attım kaktüsleri.
Bunları ısıtman lazım ama. Fırına götür onları ısıt. Tamam, buranın içerisi hazır. Heh, şimdi Yusuf Emir, geçen bölüm bizim tren soygununda yakaladığımız neler vardı böyle ganimetler. Demir falan vardı. O demirleri bir güzel çarçur edeceğim ben şimdi.
Ne kadar ısıtmam lazım?
Hepsini ısıt.
Tamam.
Hepsini ısıt onları. Ben şimdi bunlardan şöyle 64 tane. Hatta iki stack yapayım canlar, garanti olsun. Malzeme bol. Malzeme bol. Zor değil onlar. Bulması kolay. Bu arada bunun altı çok komik durmuş be. Bunun altına acilen bir merdiven döşemem. Allah. Evin içinde creeper var.
Hangi evin?
Şerif evinin.
Bırak halledeyim.
Hem de iki tane var. Şurada da var. Sıksana oğlum hadi. <laughs> Bana bir Advanced Ammo üretsene sen.
Hemen efendim.
Benim Advanced Ammo sıkıntım var.
Ama barutumuz biraz az olabilir.
Barut az önce ben içeri attım ya Creeper'lardan çıkanları.
Bilemem.
Bakayım. Şimdi nasıl olmuş? Önemli olan şimdiki görüntü canlar. Evet, şimdi daha düzgün olmuş. Az önce çok kötüymüş ya. Bir de gelirken meşale getirsene.
Paşam başka istek arzu bu ne ya?
Canının sağlığı be gülüm.
Hadi oradan.
<laughs> Canlar bakın. Tam şu duvar hizası var ya. Buradan geliyorum. Şuraya bir tane odun koyuyorum. Tam şu duvar hizasından geliyorum.
Çok koymuşsun ya, 2 tane var.
Ne yapayım? O kadar çıktı. İşte bizim mevzu burası canlar. Bak. O kadar suçlu yakalayacağız. E bunları nereye hapsedeceğiz? Tabii ki de buraya. Şöyle. Peki bir şey merak ediyorum.
Attım geri 32 tane.
Tamamdır, teşekkürler. Umarım fare çalmaz onlara.
Neyse hızlı da al.
He, buradan kaçar bu ya. Dur. Şöyle yapsam. Kır. Abi ciddi misin? Jail door open diye duruyor. Bir dakika. Kapat. Kır. Heh, tamam. İşte bunu. Canlar buraya bizim blok koymamız gerekiyor. Bloksuz bunlar çıkar buradan. Bunlar bloksuz çıkar. Buraya o zaman şöyle. Hop. Evet.
Ay bu elmas işini seviyorum ya.
Lan fare. Mermimi. Oğlum.
Oğlum senin şeyin önemli.
Vallahi.
Sen niye onunla şey kullanıyorsun?
Köpekleri falan öldürüyorum.
Ya köpeği öldür de fareye girip de onu sıkma.
Oğlum fare çok hızlı, yetişemiyorum ki.
Yumruk at.
Be, tek yumruğu ölüyor mu?
Hayır.
E o zaman
Bilmem.
ne şov yapıyorsun oradan?
Ya git baltayla öldür birader o zaman. Tek yiyor zaten baltayla.
Mantıklı hareket. Tabi tutturabilirsem.
Ha, kaldın öyle işte.
Tabi tutturabilirsem.
Kötüysen bilemem.
Canlar, buraya bir tane de bundan koyalım. Şöyle, şöyle. Bundan gene birazcık odun alalım. Buraya gene bir tane kapı. Bakayım buraya mı koysam buraya mı? Koy buraya. Ama bu dışarı açılıyor ya. Heh, tamam. İçeri açılan olacak. Bir dakika. Sen nasıl açılıyor? Ha, bu dışarı açılıyor. Tamam, dışarı açılsın. Heh, tamam. Tabi kapatmak biraz zor bunu. Aa, içeriden kapanmıyor. Birader. Yani şurada illa bir butona mı basmamı istiyor benim? Kapansana oğlum. Kapı kapanmamaya ısrarcı.
Sen nesin?
Lan kapı kaldı böyle. Heh, tamam. Tamam, bu böyle dursun. Suçluyu aldığımız zaman açıp kapama işlemini o zaman düşünürüm. Şimdi çok da düş.
Güçlü mü alıyoruz? Dur geliyorum.
Daha hemen almıyoruz ya. Sen ışık getirsene buraya, ışık.
Meşale mi?
Evet. Sen buraya meşale getir.
Det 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 det.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu burası. Tabii Şerif'in oturacağı yeri falan ayarlamamız gerekiyor. Buraya Şerif oturur. Hatta şöyle bir tane sandalye. Aa, sandalye o şeyin sandalyesi. Suçlunun sandalyesi. Bir dakika. Onu şuraya koyacağım. Bir şey diyeceğim. Bu kapıda bir problem var. Bak bu açılıp kapanıyor. Bu açılıp kapanmıyor.
Hayaletler.
Vallahi diyorum bu kapı açılıp kapanmıyor. Bak bu kapıda bir problem var. Sırf bunun yüzünden şu kapıyı değiştireceğim ha.
Al bakayım.
Şuraya, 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 buraya, buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. O bak bu kapıyı kapatmayı denesene bir kurban olayım.
Gir içeri.
Kapat. Kapanmıyor değil mi?
Hayır.
<laughs> Bak bu kapı açılıp kapanıyor bak. Bak görüyor musun bak Yusuf Emir. Hatta şu kilidine dokunuyorsun. Bunun kilidine dokunuyorsun.
Ben seni niye lead'le yap ya oğlum, suçlu muamelesi yapacaktım sana. Bütün hevesim gitti ya.
Buraya demir kapı koyacağım özellikle. İnat olsun diye. Bak. Allah'ım yemin ediyorum videonun içinde delireceğim. Vallahi vallahi vuracağım kafaya. Tamam. Burası güzel oldu. Eve geçelim. Gel bakalım düldül. Aa şunu koymayı unuttum bir dakika. Oğlum elime lead niye veriyorsun?
Ya ver onu bana.
Ve evet. Vahşi Batı'nın yetti lan.
Ne?
Hayır hayır. Bir daha vursam vururum.
Vurma. Sıkarım.
Vallahi vururum.
Ya yaklaş, vallahi sıkarım, yaklaşma.
Vallahi vururum bak.
Sıkarım.
<laughs> Hayır.
Niye sıktın ki?
Al.
Lan!
Al atsız kovboy. Hadi görüşürüz. Dur oğlum eve girelim öyle savaşalım dur. Zombi geliyor. Lan dur zombi geliyor dangalak. Zombi geliyor içeri gir. <laughs> Tamam. <laughs> Uyu bakayım.
Niye yaptın?
Uzatma gir hadi uyu. Hak ettiğini yaptım hadi. <laughs> Morali bozuldu.
Uyuyamıyorum ki.
Morali bozuldu lan. <laughs> İşaretlemiş miydin bari atların olduğu yeri?
Silahın mermisi yenilenmiyor şu an.
Tutukluk yapmıştır ya, eski silahlar ya bunlar.
Öyle mi diyorsun?
Uyu bakalım bir. <laughs> Sabah vurursun, sabah vurursun. <laughs> Ne oğlum sen kaşındın. İlk benim ata vuran sensin.
Olabilir.
Onu tutturamadım o mesafeden. Ha?
Ya hile var ama seninki tek atıyor ya.
Evin camını kırmışsın. Bu ne Hüseyin? Şu ne? Camı niye kırdın?
Bana ne? <laughs>
Camı niye kırdın? Camı.
Ya camı falan kırmadım be.
Bak cam kırık.
O benim kalbimdir.
Yere git lan. <laughs> Tamam şerif yerin.
Sen sıktın bu lan buraya. Ben sana bakıyordum. Yalancı.
<laughs>
Bir de biri şey yapıyor.
Burayı şöyle bir çevirelim. Tamam. Hüseyin gel bakalım.
Ya bak, anlamadığın şey şu. Atı aldık da hocam. Oraya kadar nasıl gideceğim ben yayan?
Ha. Çok mu uzakta ya?
Tabii.
Ne kadar uzakta buradan?
Uzak.
<laughs> Yeterli bir seçenek bu arada.
Uzak yani.
Ne kadar uzak? Uzak işte ya. Neyini sorguluyorsun?
Sana bu atımın hesabını soracağım oğlum. Bekle. Gün gelecek. Devran dönecek. Bekle.
Vurdun ya benim atı.
Ama sen bana sıktın.
Sen de bana sıktın.
Ama ilk sen bana sıktın.
Oraya karıştırma.
Ha, kaldın öyle.
Oraya karıştırma. Şimdi bir dakika. Bizim bu şerife bir masasına lazım. Bir şerif masası lazım bize. Hemen şuradan bir table yazarsak canlar. He, o bu güzel masa bak. Şerife şu masa yakışır. Şerifin masası var. O su var, bu su. Aa, eşya çerçevesi. Yusuf Emir.
Yani.
Item frame yapmamız gerekiyor çünkü ilanları oraya asıyor. İlanları asması için bir yer. Umarım ödülleri güzeldir bu arada ha. O kadar avcılık yapacağız. Güzel bir ödül çıkarsa ben bir şey diyeyim değil mi ya? Görevlere abanırım bu arada birkaç bölüm. Gel gel. Şimdi bak önce şu demir barları kıracağım. Çünkü bunlar çok iyi çalışmıyor. Demir kapılar idealdir. Sen orada kal. Tamam.
Düştük hocam buralara da.
Canlar, Şerif'in masası burası. Bakın tam ortada duruyor. Buradan girip çıkması için. İlanlar da Şerif'in şu duvarında asılı olacak bak. Sıkmazsan bir şey anlatıyorum. Şurada şöyle ilanlar olacak. Burada da Şerif oturacak. Ama bu sefer Şerif'i vururuz kazara. İçeri girmeye niyetim yok. Şuraya asılsın şöyle bak. Nasıl? Şurada ilanlar olur. Suç ilanları.
Gayet şık.
Şerif'in çalışma masası bir şey üretmesi gerektiğinde. Bir de sandık ödüllerimiz için. Ödüller sandığa depolanıyor. Hop, bir şey diyeyim mi?
Açsana şu kapıyı. Aç kapıyı gardi.
Aa evet, bu arada sadece dışarıdan açılabilir hale sokayım ben bu kapıları. Gel. Oğlum.
Açsana oğlum.
Açtım. Bir dakika, buraya koydum.
Aferin.
Buraya.
Öyle.
Oğlum. Lan düğmeyi ver. Ya oğlum.
Al attım.
Allah'ım gene yanlış yere koydum. Tamam. Canlar buraya da büyük ihtimalle hani biz geldiğimiz zaman burada dinlenme yerimiz falan olur. Vallahi şu an bakıyorum.
Hariş.
Sence nasıl oldu Şerif yeri?
Lezgit harikulade.
Bence bir şey diyeyim mi?
Awesome. Muhteşem. Daha artık ne söylüyorsunuz?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Yani bir de şuraya böyle bir Şerif yazısına benzer bir şey yazarım canlar ben.
Aynı ben.
Birkaç... Sen bina mısın?
Olabilirim. Bak oğlum bak. Uzak mesafe silah kullanıyor. Yazıklar olsun sana.
Üret. Zor değil ki oğlum. Üret 2 dakikada. Allah'ım ya.
Kardeşim. Nerede görülmüş?
Vahşi Batı'da asıl rifle vardı.
Hadi oradan. Pompalıya şey vardır hadi.
Sen öyle gelmeye çalış, tamam mı bana?
Bak ben sıkmayacağım ki, ne alaka?
Sen öyle gelmeye çalış, tamam mı benim yanıma?
Ben sıkmayacaktım ki, ne alaka? Şu an kırıldım.
Sen gelmeye çalış benim yanıma. Sen benim yanıma gelmeye çalış öyle.
Ben kırıldım. Ben köye doğru gidiyorum. Köye gidiyorum. Rahat bırak. Köye gidiyorum. Köye. <laughs> Köye gidiyorum.
Belli. <laughs> Vallahi bayağı köye gidiyor. <laughs> Elinde silahla. Vahşi Batı'da dostlar böyle birbirine sıkarmış.
İki vuruyorum, şaka mıdır?
Hani al kanka diye, al kanka diye böyle el bombası atıyorlardı birbirlerine.
Dost olduğumuzu kim söyledi?
Haberin yok senin. Bu arada kaskın kırıldı ha.
Kasktan da önemli şeyler var.
Oha!
Heh, uf, sapladım.
Seninki yakın mesafeden iyi geçiriyormuş yalnız ha. Seninki yakın mesafeden güzel geçiriyormuş. Tebrik et.
Sana mı?
Tamam. Ne oldu?
Sana mı dedim?
Uuu, çok komik. Bir sırla video çekiyorum ya.
Aa, ne kadar ayıp ya. Bak bir anda bak böyle bir insan olabilir. Ne kadar ayıp şeyler kullanıyorsun.
Hiç de kullanmıyorum. Hop. Tamam. Canlar. Oğlum bak camın önündeyim. Camı kırarsın. Onu tekrar taşımakla uğraşamam.
Camı falan kırmam ben.
Bu arada ben yenileyemiyorum mermimi. Kaldı böyle silah.
Ha, eski zaman ya ondandır.
Aa harbi lan. Yenileyemiyorum silahımı.
Eski zaman ya, ha? Ondan.
Çok komiksin. Bir canım var oğlum. Allah, envanter açtım. <laughs> Canlar ben videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ayıp.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yalnız iki vuruş attım ha. Bay bay.
Bay bay. Uzak dur. Vur. Ah. Mermi bitti, yandık.